Evet arkadaşlar, şu an Konya'da biliyorsunuz etli ekmek, bıçak arası meşhur. Ferah iki, tavsiye üzerine Ferah iki etli ekmek lokantası var. Oraya geldik. Biraz şehrin dışında üç beş kilometre. İşte biraz sonra içeride deneyimimizi beraber yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu da menümüz. Evet. Biraz fiyatlar şey ama görüyorsunuz. Bıçak arası iki yüz lira. Evet. Bence fiyatlar uygun. Bir de kalabalık geldi ekip, çocuklar falan. Gerçekten burası demek ki oldukça popüler. Gördüğünüz gibi, evet, gördüğünüz gibi yanında salata ve e, ezme. Biraz sonra deneyip lezzetlerini de beraberce deneyimleyeceğiz. Ezme biraz değişik, şu an yiyorum. Gerçekten e, sarımsaklı falan benim hoşuma gitti.
Gerçekten yani.
Evet, şimdi salatayı deneyimliyoruz. Ezme oldukça güzel. Evet. Tavsiye edildiği kadar var gerçekten. Bakın hemen çabucak bitirdik bile. Evet, gördüğünüz gibi bu da kaşarlı mantar istedik. Bakalım deneyeceğiz onu, deneyimleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi deneyimliyoruz mantarımızı. Evet, gerçekten dedikleri kadar var. Mantar da çok güzel. Anda gördüğünüz gibi bıçak sırtları da geldi. Sipariş vermiştik. Bakalım deneyimliyoruz. Evet, bıçak sırtı geldi. Deneyimledik. Çok lezzetli ve bir daha yiyorum. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, fiyat yaklaşık altı yüz seksen tuttu. Bence oldukça iyi. E, yediklerimize göre güzeldi yani ve lezzetliydi. Çok beğendik. Tavsiye üzerine geldik. Biz de tavsiye edebiliriz. Konya'ya yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.